Erzurum Büyükşehir Belediyesi tarafından inşaatı yapıldı. Fabrikada 350 kişi işbaşı yaptı. Oltu Organize Sanayi Bölgesi'nde temeli atılan fabrika seri üretime başladı. Erzurum Valisi Okay Memiş, Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen ve AK Parti Bursa Milletvekili Efkan Ala fabrikayı gezdi. Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen, bu fabrikanın inşaatı tamamen Erzurum Büyükşehir Belediyesi katkılarıyla Erzurum Büyükşehir Belediye Şirketi tarafından inşa edilmiştir. Burası 500 kişiyle çalışacak. İlk etapta 350 kişi işe başladı. Bu 350 kişinin 50'si Olur'dan, 50'si Şenkaya'dan, 75'i Narman'dan ve kalanı Oltu'dan olmak üzere 350 kişiyle işe başladı. Oltu ilçemize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum, dedi.